Kahramanmaraş'ta yüz konteynerlik Artvin Mahallesi kuruluyor. Depremden etkilenen vatandaşların hayatlarını çadırlarda geçirmelerinin oldukça zor olacağı düşüncesiyle kalıcı konutlar yapılıncaya kadar vatandaşların daha konforlu alanlarda yaşaması için konteyner kentler oluşturuluyor. Şimdi iyilik vakti, kardeşlik zamanı. İki oda, banyo, mutfak ve tuvaleti olan konteyner evler binlerce aileyi soğuktan koruyacak. Depremzede vatandaşların yaralarını sarmak için başlatılan kampanyaya, kurum ve kuruluşlar, sivil toplum kuruluşları, meslek kuruluşları ve gönlü güzel tüm Artvinlilerin desteği bekleniyor. Kahramanmaraş'ın Türkoğlu ilçesinde kurulacak olan yüz konteynerlik Artvin Mahallesi için konteynerlerin yapımı devam ederken mahallenin kurulacağı alandaki altyapı çalışmaları da Artvin İl Özel İdare ekipleri tarafından eş zamanlı olarak gerçekleşiyor.